Arkadaşlar merhaba. 22 Mayıs 2022 haftalık genel piyasa teknik analizi videoma hoş geldiniz. Karşımızda DXY günlük grafiği var. Geçtiğimiz hafta neler oldu? Çarşamba günü Powell'ın sanırım çarşamba, tam emin değilim, Wall Street Journal'a bir konuşması oldu. Orada piyasalar pozitif reaksiyon gösterirken ertesi günde satışlar yeniden yoğunlaştı. Şimdi DXY'ye baktığımızda geriye doğru bir süzülme olduğunu görüyoruz. 20 günlük ortalama aşağı yukarı 1,5 ay sonra yeniden endeksi altına almış oldu. Fakat bunun devam edip etmeyeceğine dair elimize temel bir veri yok. Bunu en çok etkileyecek olan şey ne olur? Ya Fed söylemlerini yavaşlatır, hani biraz daha şahin tutumundan vazgeçer ya da tam tersine işte Euro ona karşı tedbirler almaya çalışır falan. Bu tür şeyler olursa, yoksa bu yeniden yükselmeye devam edecektir. Yani bu düzeltme olarak görürüz. En kötü ihtimal yatay devam eder. Düşmesini gerektirecek ben bir temel şey göremiyorum şu anda. <clears throat> Ama 20 günlük ortalamanın altında olduğunu görelim. Ve bu haftayı satış baskısı altında geçirdi. Euro dolara geçelim. Euro dolar bakın kendine bir düşen kanal yaptı. Burada daha önce verdiğimiz hedeflerin hepsi gelmişti. Şimdi bu pandemideki dibin altına sarkınca bir sonraki hedef olan 1.127 geri çekilmesi vardı. Ve şuradaki biz şeyi de koymuştuk. Filama boyunun hedefini de koymuştuk. O da aşağı yukarı 1.01 yapıyordu. Oraya gelmedi. 1,03'ten döndü. Bakalım şimdi şu bölge direnç olarak tekrar aşağıya gönderecek mi yoksa üstüne çıkabilecek mi? Burada 1.06 çok önemli. Eğer 1.06'nın üzerinde birkaç gün kalırsa geri çekilmede buralarda alıcı bulacaktır. Artık bu trendi de kırıp yukarıya doğru hareketine devam edebilir. Temel açıdan da eğer Euro bölgesinden bir faiz artırımı ya da şahinleşme söylemleri gelirse o da onu destekler ve Euro dolara karşı güçlenmeye o şekilde devam edebilir. Sterlin dolara bakalım. Sterlin dolarda 0.618 tutmayıp geri bırakmıştı ve topladı. <clears throat> Burada bakın bir megafon açılımı vardı. Megafon açılımının hedefi nereyi gösteriyordu? 1,19'u gösteriyordu ve ondan önce de 1,20'de bir Fibonacci geri alım bölgesi vardı. Nereden döndü? 1,21'den döndü. Bunda da Euro'da olduğu gibi. Buradan acaba kalkacak mı yoksa burada bir pullback görevi görüp tekrar teknik hedeflerine doğru endeks hareket edecek mi? Onu gözlemleyeceğiz. Eğer şu şeyi de uzatalım. Bakın. Eğer şu çizginin üzerine atarsa, yani 1.27'lerin üzerinde falan kalırsa çok da inatlaşmaya gerek yok. Bu buradan yukarıya devam edebilir.
Dolar Türk Lirası'na bakalım. Dolar Türk Lirası dikdörtgen alandan çıktı. 1.16 direnç demiştik. Orayı geçti. Şimdiki hedefimiz 16,51 olacak. 16,51'de bir direnç görülebilir. Eğer geri kayarsa da 15,10'lara kadar alıcı bulacaktır. Yönümüz yukarıda. 16,51'in aşılmasında ise 17,03 hedefe girecek. Euro Türk Lirası 0,618'i geçemedi henüz. Bu da işte şeyden kaynaklanıyor. Euro'nun dolara karşı zayıflamasından kaynaklanıyor. 17,18 bölgesinde burada direnç görülebilir. Brent ham petrollerine bakalım. Brent ham petrollerinde çok güzel alçalan bir üçgen vardı. Bu aşağıya bırakmadı. Trend desteği çalıştı buradan. Hatta çok küçük de bir tuzak yaparak çalıştı. Burada umarım çok kişi takılmamıştır 101,11 bölgelerinde ve topladı. Şimdi bakın burada bir direnç bölgemiz var. Kaç kez çalışmış? Bakın 1, 2, 3. Şurada çalışmış sayalım. 4, 5. 5 kez geçemedi bu bölgeyi. İşte neresi? 114,7 ve 115,7 diyelim. Yani bu 1 dolarlık bir ara. Eğer bu 1 dolarlık ara geçilirse karşımızda ne var? 117,80 var. Uzun vadede yani bunu teknik açıdan fazla bir şey söylemeye gerek yok. Yani teknik açıdan şu 117,80'de satıcı gelebilir. 122,57'de gelebilir eğer aşarsa. Ama bunu besleyen şu anda temel faktörler. Savaşların devam ettiği, gerilimin devam ettiği sürece enflasyon yükselmeye devam eder ve enerji fiyatları artmaya devam eder. O zaman şuradaki bakın bir çanak görünümü de direkt katlayabilir önümüzdeki 2 hafta içinde 129-130'lar gündeme gelebilir. Teknik açıdan beklememiz gereken 117,80 bu hafta aşılacak mı aşılmayacak mı ona bakacağız. Amerikan ham petrollerine bakalım. Burada bakın geçtiğimiz hafta bir satış bölgesi belirledik dedik. Buradan bir satış gelir. 0.618 geri çekilmeden oraya temas ettiği gibi satış geldi. Fakat Perşembe Cuma yeniden topladı. Şimdi takip edeceğimiz nokta burası olacak. Burayı tekrar ziyaret ettiğinde çift tepeden bir satıcı gelirse bu daha şiddetli bir satışa sebep olabilir ve şu uzun süredir devam eden trend de aşağıya kırılabilir. Üzerine atması durumunda ise yeniden Brent'te söylediğimiz şey geçerli. Burada işte bir çanak, hatta kulbunu da yapmış olur. Yukarıya doğru hareket eder ve çok daha yüksek rakamlara ulaşabilir. Temel açıdan takip etmek gerekiyor ondan sonrasını. Doğalgaz da aynı şekilde Rusya geriliminden ötürü düşemiyor. Aşağı sallandıkça alıcı buluyor. Ortalamaların üzerinde. Satış baskısında olsa da aşağı düştükçe yeniden alıcı buluyor. Burada da şu anda tepeler birbirinin üzerinde olduğu için ve diplerin altında da bir dip gelmediği için yön beklentimiz yukarı. Ama nereye kadar gideceği noktasında teknik açıdan bir şey söyleyebiliyor muyuz? Şuradaki dip noktasında, tepe noktasında tabii ki bir reaksiyon görür 9,02'de. Onun sonrasındaki hedefler ise çok daha yükseklerde 10.79 en yakın hedefi olarak gözüküyor.
Ons altına bakalım. Ons altın <clears throat> uzun süredir satış baskısında, yani bu savaş söylemleriyle birlikte, petrolle birlikte fırladı. Petrol kendisini tutarken ons altın bayağı bir bıraktı. Şurada güzel bir trendi vardı. Bu trend kırıldı. Pullback'ini yaptı. Halde pullback'i biraz da fazla geldi. Şeyin içine de girdi. Trendin içine de girdi. Şimdi burada eğer 20 günlük ortalamanın üzerine atabilirse bakın 1860'ın üzerine atabilir ve burada oyalanırsa şurada bakın bir minör bir düşeni var. O düşeni de kırıp yeniden yoluna devam edebilir. Ama buralarda takılması durumunda yeniden satış devam edebilir ve bu çift dip bölgesine gelebilir. 1780'e. Bakın burada zaten noktayı önceden belirlemiştik. Burada bir alıcı gelir diye oraya kadar beklemeden aldılar. Biz 1780'de bekliyorduk alıcıyı. 1786'da yani 6 dolar yukarıdan almışlar. <clears throat> Bakalım hareketin devamı gelecek mi? Yani bu haftaki reaksiyona bakılırsa sanki burada bir dip çalışması yapılmış gibi. Ama daha kuvvetli bir şekilde çıkacak gücü bulamazsa yeniden aşağı bırakıp bir alıcı tazelemesi gerekir. Eğer bir kez daha kendini bırakırsa 1780'lere burada alıcı olunmalı diye düşünüyorum. Grama bakalım. Gramda direnç noktamıza yaklaşıyoruz. 959, eğer 959 noktasına gelirse bir satış karşılaşılır. 959'un üstüne atması durumunda ise 1016 hedeflerimiz altında olacak. Geri çekilmelerde ise 880 bölgesinde kuvvetli bir alıcı bulunabilir. Evet, burada bir nokta belirledik. Dedik burada bir 20.66'ya gelirse alış yapılabilir. 20.66'ya geldi. Küçük bir tuzak kuruldu 20.48'e kadar ve alıcılar fiyatı kaldırdı. Şimdi burada da aynı şey için altın için söylediklerimiz geçerli. Toparlanmayı istiyorsak eğer burada 20 günlüğün üzerine bir atacağız öncelikle. Orada kalıcılığı göreceğiz. Yok eğer atamazsa burada yeniden bir güç arayışı için kendisini bırakabilir fiyat. Yani çift dipten toplamaya gidebilir. Gram gümüş Türk lirası burada belirlediğimiz nokta var 10.09. O desteğe yaklaşmadan destek bulmuş ve kalkmış. Şimdi 20 günlüğün üzerinde önümüzdeki direnç noktası 11,44'teki 50 günlük ortalama üzerine atarsa yeniden buradaki tepe bölgesine, hatta daha üzerine 13,16'ya doğru hareketleri gözlemleyebiliriz. Fakat direnç noktası önümüzde 11,40 ve 45 arasında olduğunu söyleyebiliriz. Buradan gelecek olan satışların kuvvetine bakalım. Eğer 20 günlüğün altına bırakırsa yeniden burada bir çift dibe kadar götürebilirler 10.09'a kadar fiyatı. Ama 20 eğer 10.45'in üzerinde birkaç gün kalabilirse kuvvetli bir şekilde yukarıya yönlü hareketine devam edecektir diye düşünüyorum.
BIST 100'e bakalım. <clears throat> BIST 100 yatay aşağı süzülmeye devam etti bu hafta. Önemli bir noktamız vardı. 2406 şuradaki tepe. 2406 aşağı bıraktı, üstüne attı, aşağı bıraktı, üstüne attı derken en son şuraya bir Fibo çektiğimizde 2387, onun da altına bıraktı 2372'de. Her ne kadar yatay aşağı bir yönde hareket ediyormuş gibi gözükse de o kadar kuvvetli barlar yok. Yani toplayacak bu kendisini. Vaziyet onu gösteriyor. Şurada bakalım 50 günlük ortalama var. Oradan bir toplama gelebilir. 2324 gibi. Eğer o da altına bırakırsa 2280 var. Yani şuralarda ben bir toplama bekliyorum. Yeniden yukarıya yönlü hareket için şu şekilde de şuraya şeklimizi koymuş olalım. Evet, şu bölge. Amerikan endeksleri sallanmaya devam etti. Bakın düşen trend 0.382 geri çekilmesinden nokta alış geldi. Bar çok güzel günlük bar. Bakalım yukarıya dönü hareketine devam edecek mi? Eğer trend kırılır ve pullback yapılırsa alış yönlü işlemler yapılır. Nasdaq'tayız. Nasdaq bakın dikdörtgen yapıyor, aşağı bırakıyor. Dikdörtgen yapıyor, aşağı bırakıyor. Dikdörtgen yaptı, aşağı bırakacak mı, bırakmayacak mı? Burada belirlemiş olduğumuz noktalar vardı geçen haftadan. Eğer dedim ben 11.411'e gelirse alınır ama onun öncesine dedim 11,504 var burada. Oradan alıcı gelir. Nitekim öyle oldu. 11,504'ten herhalde bir tane FED üyesinin de bir tweet'i gelmiş o esnada. Cuma günü satışların sertleştiği anda hani 2023-2024'te faiz indirimlerine gidebiliriz gibisinden. Belki onun etkisiyle de bir toparlanma olmuş olabilir. Fakat gelseydi şuradan çok güzel bir alış yapılabilirdi. Önümüzdeki haftaya bakalım. Belki pazartesi salıda satıcılı geçerse 11,411 gelirse buradan bir alış denemesi yapılabilir. Hala düşen trendin ve ortalamaların altında trendin kırılıp kırılmayacağını takip edeceğiz bu hafta. Dow Jones'tayız. Dow Jones'ta bakın bir düşen kanal yaptık. Bunun altına attı fakat yeniden topladı. İğne bırakmış oldu. Yani altında kapanış yok. Eğer altında kapanış olursa burada da 30.196'ya kadar endeks geri gelebilir. Yok eğer devam etti, kırılım yaptı. Geri çekilmelerde artık alış yönlü pozisyonlar takip edilmeli. Neredeyiz? DAX'tayız. Evet, DAX yavaş yavaş trendi kırmaya zorluyor. Bakın bir üzerinde kapattı. Yeniden satış geldi. Şimdi yeniden geliyor. Eğer bunun üzerinde kalabilir ve 14.296'nın üzerine atabilirse bu yeniden yukarı yönlü bir boğa piyasasının başlayacağının işareti olabilir. Ethereum'dayız. Ethereum'da satışlar devam ediyor. Satış baskısı altındayız. Bakın burada bir flama var. Eğer bu flama yukarıya doğru dönerse burası artık bir dip kabul edeceğiz. Yani 1951 noktası bir dip pivotu olacak ve buradan yukarıya hareket edecek. <clears throat> Yok eğer aşağı bırakırsa senaryo kötü. Şuradaki Kol kadar aşağı devam etmesini bekleriz ki o da ciddi rakamlar yapıyor. Yani neredeyse 1000 dolarların bile altını yapıyor. Ki o şekilde bir beklentim yok. Yani bu teknik açıdan sadece öyle söyleniyor. Ona kadar bakın burada dipler var. 1727'de bir alıcı gelebilir ve 1508'de bir alıcı gelebilir. O teknik hedefe kadar Ethereum'u salacaklarını tahmin etmiyorum. Nitekim buradan da bir dönüş gelebilir. Yani bu tamamen bir tuzak bayrağı olabilir. Satış yönlü pozisyonları arttığında bir anda malı alıp götürebilirler. Bunlar piyasanın çok karşılaşılan trikleri arkadaşlar. Fakat satış baskısı altında olduğunu söyleyebiliriz. Bakın 4 saatlik grafiğe baktığımızda bir toparlanma var gibi ama hala simetrik üçgen bir kırılım görelim. Mesela ne olsun? 2126'lara, 2180'lere gitsin, geri kaymalarda alış yönlü pozisyonlara girilebilir. Fakat şu anda öyle bir hareket söz konusu değil. Yani öyle bir şey görmüyoruz şu anda. Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'de aynı şekilde bir simetrik üçgeni var. Bakalım bu filama yapıp aşağı mı kıracak yoksa buradan yukarı mı toplayacak? Eğer aşağı kırarsa cidden çok derin hedefleri var. Bu da yani 19 bin lira, 20 bin lira kadar sarkabilir. Mana'ya bakalım. Mana da kendisine bir düşen trend oluşturdu. Şu anda o trendin direnç bölgesinde satış baskısının hakim olduğunu söyleyebiliriz. Eğer direnç bölgesi çalışır. Şöyle mi yapacağız şunu? Evet. Çalışır ve aşağı yollarsa yeniden burada çift tip arayışına kadar gelebilir. 0.57 hedefimiz vardı. Geçen gelmemişti. 0.62'den döndü. Bu defa 0.57'yi ziyaret edebilirler. Eğer oralar ziyaret edilirse oralarda alıcı gelecektir yani kısa vadeli. Yok buradan 20 günün üzerine atarsa mesela ne bileyim 0.141'lere kadar atarsa artık geri çekilmelerde 1.20'ye mesela geri çekilirse orada alış yönlü hareketlerde bulunmak gerekir. Genel olarak söyleyeceğimiz şeyler düşen trendde ortalamaların altında yükselişin başlaması için en azından şu 1.20'nin üzerine atmasını beklememiz gerekiyor. Arkadaşlar teşekkür ediyorum hepinize. Yatırımlarınıza başarılar diliyorum.